LoL'de yeni güncellemede metaya girecek solo karakterleri.
Abi Teemo diyeceğim. Benim zamanımda Teemo soloda terör estiriyordu. Zehri mantarı.
Teemo her yerde o tilte sokuyor ama bizim listeye girememiş.
Evet. Eskiden Jax main'dim. Çok güçlüydü.
Jax listenin dördüncü sırasında. Onun gerçekten prime bir dönemi vardı. Böyle kafana bindiği an seni bitiriyordu.
Evet. Evet. Abi bir tane cüce vardı. Rage geçirince dev gibi oluyordu.
Gnar maalesef listede yok.
Volibear ya parçalıyordu.
Volibear gerçekten çok güçlü ama listeye girememiş.
Evet.
Böyle biraz daha düellocu karakterleri galiba metaya sokmuşlar.
O zaman Fiora.
Fiora listenin birinci sırasında.
Abi Fiora varsa o zaman Riven da vardır.
Yoktur.
Yok mu?
<laughs> Yok maalesef.
Yine aşırı tilt eden bir karakter Kled.
Kled listenin altıncı sırasında ilk beşe girememiş maalesef.
Hadi ya.
Yine o da tilt edecek.
Benim için birinci sıraya girerdi. Kuştan düşürüyorsun, full canla tekrardan karşına geliyor.
Değil mi? O çok sıkıntı ya.
Çok. Aatrox var mı listede?
Evet, Aatrox da listenin üçüncü sırasında.
Yine soloda bir ve birde güçlü. Camille vardır herhalde listede.
Camille listenin ikinci sırasında mobil karakter.
Zamanında Attack on Titan izlerken Camille alıp sağa sola uçuyordum.
Listenin beşinci sırasında Gwen var.
<laughs> Gwen benim bildiğim Benten'in ablasıydı.
Gwen'le ben de daha önce oynamadım. Ne düşünüyorsun liste hakkında?
Eskiden meta olan ve sık sık oynadığım karakterlerin tekrar meta olması beni aslında mutlu da etti. Yakın zamanda başlayacağım. bir ve bire bekliyorum.
O zaman izleyenlere de soralım. Siz listemizi nasıl buldunuz? Yeni gelen güncelleme ile metada olacağını düşündüğünüz karakter hangisi? Yorumlara yazıp X T G Oyun'u takip etmeyi unutmayın.